Hâkimler on yedinci Bölüm. Efrayim'in dağlık bölgesinde Mika adında bir adam vardı. Mika annesine, "Senden çalınan lanetlendiğini duyduğum bin yüz parça gümüş var ya, işte o gümüşler bende, onları ben çaldım" dedi. Annesi, "Rab seni kutsasın oğlum" dedi. Mika bin yüz parça gümüşü annesine geri verdi. Annesi, "Oğlumun bir oyma put, bir de dökme put yaptırabilmesi için gümüşün tamamını Rab'be adıyorum" dedi. "Gümüşü sana geri veriyorum." Gümüşü Mika'dan geri alan kadın, iki yüz parçasını ayırıp kuyumcuya verdi. Kuyumcu bundan bir oyma yaptı, bir de dökme put yaptı. Putlar Mika'nın evine götürüldü. Mika'nın bir tapınma yeri vardı. Özel aile putları ve bir efod yaptırmış, oğullarından birini de kâhinliğe atamıştı. O dönemde İsrail'de kral yoktu. Herkes dilediğini yapıyordu. Yahuda'nın Beytlehem kentinde Yahudalı bir ailenin yanında geçici olarak yaşayan genç bir Levili vardı. Adam yerleşecek başka bir yer bulmak üzere Yahuda'nın Beytlehem kentinden ayrıldı. Efrayim'in dağlık bölgesinden geçerek Mika'nın evine geldi. Mika, "Nereden geliyorsun?" diye sorunca adam, "Yahuda'nın Beytlehem kentinden geliyorum, Leviliyim, yerleşecek yer arıyorum" dedi. Mika, "Benimle kal" dedi. "Bana danışmanlık ve kahinlik yap. Seni doyurur, yılda bir takım giysi, on parçada gümüş veririm." Levili kabul etti. Mika ile kalmaya razı oldu. Mika da ona oğlu gibi davrandı. Genç Levili'yi kahinliğe atayarak evine aldı. Mika, "Şimdi biliyorum ki Rab bana iyi davranacak" dedi. "Çünkü bir Levili kahinim var."